Ya ya. Hayır, en büyüğünü atıyorum.
At.
En büyük gibi sen. Anne! Bismillahirrahmanirrahim.
Ördekleri besliyoruz arkadaşlar.
Havuza gidin.
Çok uzağa atma Sinem, gitme gitme düşersin.
Havuza gidin. Havuza gidin.
Sinem buraya gel. Sinem buraya gel. Burada otur. Hadi at. Semih. Semih sen de onlara at.
Ay
Bak acıkmışlar. Bunlara ver.
Ha bu ne?
Evet.
Ay gel. Gel gel.
Ver. Yere koysana.
Yakaladım.
Aa bak geliyor, o da geliyor, ona da at.
Abi, ay yavruyu da.
At Semih, küçük küçük at.
Yakala.
Sinem. Buraya otur. Buraya bak. Selim gel bunları at gel. Otur.
Anne öğretmen yemek çağırdı.
Otur, kalkma. Sinem'e de verin, o da atsın. Sinem'e de verin. Bir parça ver abisi. Ver eline. Ah, Sinem sen de at. Hop. Atamadın Sinem. Git ona al.
Anne ben biraz yakala birader.
Al Sinem onu. At kuşları at. Atamadın Sinem. Al onu.